İlçesi sahil şeridinde atlı birlik unsurlarıyla denetim gerçekleştiriliyor. Şimdi o noktaya döneceğiz efendim. Muhabir arkadaşımız Süleyman Kaçmaz denetlemelerin olduğu noktada bizi bekliyor. Süleyman, seni dinliyoruz.
Mustafa Özen bugün ikinci kez sağlık için hepimiz için sloganıyla yoğun bir denetim gerçekleştiriliyor. Dün İçişleri Bakanı Süleyman Soylu aktarmıştı. Bizler de şu anda Bakırköy sahilindeyiz. Atlı birliklerle beraber Yunus ekipleri de bu noktada denetimlerini gerçekleştiriyorlar. Sabah saatlerinden itibaren birçok noktada denetim gerçekleştirildi. Bugün e, tüm iş kolları ve yaşam alanlarında gerçekleştirilecekti o denetimler ve öyle de oluyor. İstanbul Emniyet Müdürlüğü Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü görevlilerince Bakırköy ilçesi sahil şeridinde atlı birlik unsurlarıyla denetimler gerçekleştiriliyor. Görmüş olduğunuz gibi ekranlara da yansıyor, maskesi olmayan vatandaşlara maskeler veriliyor polis ekipleri tarafından. Burada denize nazır yürüyüş yapan vatandaşlar var. Oturup yakınlarıyla vakit geçirenler var. E, sahil boyu sıralanmış kafeler, çay bahçelerinde zaman geçiren vatandaşlar var. E, atlı birliklerde onlara hatırlatmalarda bulunuyor ve uyarıları sıralıyor. Atlı polis uygulaması vatandaşlar tarafından da yoğun ilgi görüyor. Bunu belirtebiliriz. Tabii asayişi sağlamak bu anlamda öne çıkıyor ve koronavirüs tedbirlerine uyulması için önümüzdeki günlerde de uygulamaya devam edileceği belirtiliyor. Görmüş olduğunuz gibi vatandaşlar da cep telefonlarıyla kaydediyor atlı birlik polislerini. Tabii bir yandan da drone da e, uyarılarda bulunuluyor. Bunun da altını çizmekte fayda var. Dediğimiz gibi tüm Türkiye'de salgınla ilgili yoğun denetimin ikincisi gerçekleştiriliyor ve pazarlar, işyerleri, marketler, toplu taşıma alanları, yollar, alışveriş alanları, lokantalar, kafeteryalar, ticari taksiler gibi birçok noktada denetim gerçekleştiriliyor ve on gün boyunca da bu denetimlerin süreceğini belirtelim. Sözü Bakırköy sahilinden merkeze bırakalım. Mustafa Özen.